Doğru şirket mi, doğru hisse mi? A R D Y Z Bilişim beş yüz otuz beş milyon kar açıklamış. Türk Hava Yolları ise yüz altmış dokuz milyar kar açıklamış. Yani A R D Y Z Bilişim'in üç yüz on beş katı kar açıklamış ve ikisinin de sermayesi düşük. A R D Y Z Bilişim son bir yılda yüzde bin yükselirken Türk Hava Yolları son bir yılda yüzde iki yüz yükselmiş. Zarar açıklayan Kartonsan son bir yılda yüzde dört yüz yükselmiş. Zarar açıklayan Emek Elektrik ise son bir yılda yüzde bin yükselmiş. Zarar açıklayan Beşiktaş Futbol Kulübü son bir yılda yüzde bin yükselmiş. Bu hisseleri örnek olarak veriyorum. Sadece şirket analizi yapıp bilançosunu ve F K'sına bakanlar yanılır. Ben ise şirket analizi değil, yıl içinde yükselme potansiyeli olan hisseleri anlatıyorum. Her hissenin iç dinamikleri farklıdır. Bazı hisseler yıl içinde yüzde iki yüz, bazıları yüzde beş yüz, bazıları ise yüzde bin yükselir. Bu yıl farklı hisseler yükselirken bazı hisseler dinlenmeye geçebilir. Son, sonraki yıllar içinde durum böyledir.